Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle EM maçımızı oynayacağız. Diğer maçları bazen oynuyorum. Daha sonra size onu çekmiyorum çünkü sıkıcı oluyor biraz. Yani elimle de bu maçı alırsak Barcelona'dayız inşallah Barcelona'da. Neyse. Şimdi maç başladı. Seller, Cristiano Ronaldo. Ronaldo geliyor. Ronaldo. Ronaldo. Pas Nani vurdu gol. Kaleci şaşırdı Luis Nani. Top ağlarda. İlk transferlerden biri Luis Nani. Yani işte bu pozisyon kimse ne olduğunu anlayamadan gol. Nasıl gol girdiğini biz de bilmiyoruz ama müthiş bir gol şimdiye kadar. Hemen faul yaptı Messi. Maç başladı. Şimdi Hu. Pas Seller. Pas Cristiano Ronaldo. Manu Neymar Messi'nin rövaşata gol atmasıydı. Şimdi Beckham. Pas Van Persie. Pas Beckham. Şimdi Messi. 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 Pas Markovic. Ceza sahasına doğru orta kaleci. Şimdi Markovic topu aldı, bekletmeden vurdu savunma. Savunmadan dönüyor top. Şimdi Beckham. Pas Van Persie. Van Persie. Van Persie geliyor. Van Persie asfaltla dışarı. Robin Van Persie. Bir sonraki transferimiz Diego Ribas sayın seyirciler. Seller. Seller şimdi orta Van Persie. Van Persie vuramadı. Topu uzaklaştırdılar. Şimdi Van Persie doğru vurdu, Van Persie direkt. Direkt sayın seyirciler. Şimdi Seller. Pas Van Persie. Van Persie vurdu asfaltla dışarı. Hakemle kaleci değişik gidince bir anda ayırt edemiyorum. <coughs> Şimdi Beçanır'a doğru pas geldi. Ceza sahasında orta gol. Lamlen içeride Icardi top ağlara gönderdi. 45. Dakika durum 1-1. Mersinliler sinirlendi ve maç bitti. İlk yarının. Oh, şöyle bir. İkinci görüntülerimiz ikinci yarıdan ve maç başladı. Şimdi Lionel Messi hemen pas Van Persie'ye. Van Persie oyuncunu almak için gidiyor. Atamadı. Taç Mersin ben vurdum. Şimdi Seller. Orta isabet yok. Şimdi Cristiano Ronaldo. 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 Top oyun alanında. Şimdi Nani, Luis Nani, pas Messi, pas Van Persie. Van Persie vurdu. Asfaltla dışarı tribüne Van Persie diyor. Van Persie, Van Persie, Van Persie, Van Persie. Şimdi Van Persie yanlışlıkla pas verdi kaleciye. Böyle bir hata olmaz. Victor Pereira çok sinirlendi dermişiz. Rüzgar Kenter çok sinirlendi. <coughs> Teknik direktör. Şimdi Hull. Pas Markovic. Markovic içe doğru uzattı. Messi. Messi atamadı. Kaleci 74. Dakika ne olursa olsun kim atacaksa atsın diyor. Teknik direktör Rüzgar Kenter. Şimdi pas Ronaldo. Ronaldo'ya. Ronaldo şimdi Van Persie. Van Persie gelmedi. Kaleci uzaklaştırdı taç. 85. Dakika. Bu maç bizim olmalı sayın seyirciler. Barcelona için. Şimdi pas Markovic. Markovic kendi gidecekti. Pasını verdi. Şimdi Mark McQueen. Pas Messi. Messi vurdu asfalt dışarı.
Markovic köşe vuruşu, şimdi vuruş kaleci. Hemen herkes yerine geçsin diyor. İleriye doğru uzun attı. Kaleci Volkan. Pası. Şimdi Messi olmadı. Ve maç bitti. Uzatmalardayız. Yarı finalde. Şimdi pas Magün. Magün. Magün geliyor. Magün içeriye doğru orta açtı. Van Persie açtı. Nani yerde kaldı. Hakem devam dedi. Şimdi Van Persie'ye doğru. Van Persie. Pas farklı dışarı 98. dakika. Çok çekişmeli gidiyor bu maç. <coughs> Şimdi Ronaldo. Pas Van Persie. <coughs> Özür dilerim, sesim kısılıyor. Seller. Pas Van Persie'ye. Van Persie. Van Persie ortaya açtı kaleci. 105+1. Bu arada. Şimdi Van Persie topu aldı. Van Persie vurdu. İsabet yok. Van Persie Rüzgar Kenter kızıyor. Ben oynuyorum bu arada Mersin Van Persie'de. Orta. Açmadın diye ve ilk yarı bitti. Üçüncü yarı bitti. Görüntülerimiz dördüncü yarıdan sayın seyirciler. Penaltılara gideceğiz böyle giderse. Şimdi Luis Nani'ye doğru. Nani topu kaptı. Tüm tribün ayakta Markovic. Pas Nani. Pas Van Persie'ye. Savunma arkasına Van Persie vurdu kaleci. Robin Van Persie. Çok güzel vurdu Van Persie. Şimdi Messi topu aldı. Vurdu gol. 117. dakika. Top ağlarda. Son 3 dakika. Gol yiyebiliriz. Ama Barcelona'ya kalmak için yemeyeceğim. Şimdi Nani. Luis Nani. İleriye doğru maç bitti. Finaldeyiz. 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 Dünya Kupası. Bizi bekle.
Manchester City Barcelona'yı yenmiş. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.